Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir iple, güzel bir renkle karşınızdayım ama modelim ipten ve bu renkten çok güzel, harika, muhteşem bir model gerçekten. Bu modelin başka versiyonları yapmıştım ama bu seferki model harika bir model. Her yerde kullanabileceğiniz güzel, şık bir model. Şöyle bakın, bu ipim biraz e, dağılmıştı. Şöyle hemen toparladım. Şöyle iki ipten yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen ipimi kenara alıyorum ve zincirle başlıyorum. Hemen şöyle tığımı da sizinle paylaşayım. Evet. Şimdi hemen şöyle zincirlerimi de tamamlıyorum. Hemen şöyle zincirlerimi hızlıca model anlatımı için bu şekilde çekeyim. Siz de eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz ben de model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Şimdi hemen ipimi doluyorum. Zincirimi çektim. bir, iki, üç. Bakın üçüncü zincire batıyorum. Şöyle tek seferde aldım. İpimi doladım. Zincirime battım. Tek seferde kapattım. Hiç zincir boşluğu bırakmadan yapıyorum. Hemen ipimi doluyorum. Zincir boşluğuna battım ve tek seferde kapatıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Hemen ipimi doladım ve şöyle tek seferde kapattım. İsterseniz sık iğne de yapabilirsiniz. İsterseniz farklı e, lastik de yapabilirsiniz. Ama bu modele bence bu lastik çok yakışıyor. Yorumlarda da yazarsanız memnun kalırım sevgili hanımlar. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz. Siz de rahatlıkla bana abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi bu şekilde hemen ipimi doluyorum ve tek tek yaptım zincirlere tek tek batıyorum. Evet. Şöyle hızlıca dediğim gibi hiç zincir boşluğu bırakmadan tek tek zincirlerimize yarım trabzan yapıyorum veya trabzan da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şöyle modelimi bu şekilde bakın tamamlamış oldum. iki, üç, dört zincirimi çekiyorum, ipimi doluyorum.
bir, iki, üç. Bakın üçüncü boşluğa batarak trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim, ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak tekrar bir trabzan yaptım. iki zincirimi çektim, ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak hemen şöyle trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim, ipimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak şöyle trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Hemen sonundakine de batıyorum ve tekrar bir trabzan yaparak ilk sıramı şöyle trabzanlarla tamamlamış oluyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim ve döndüm. Şöyle ipimi doladım. Bakın trabzanın tepesine battım. Şöyle bir trabzan yaptım. Hemen şöyle ipimi bu parmağımla tutuyorum. Ve trabzan etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde sekiz tane ilmek alarak tek seferde kopartıp hemen şöyle toparlıyorum. Tek seferde topladım. İpimi doluyorum. Bakın hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum ve bir trabzan yaptım. Şöyle bir zincir çekiyorum. İpimi bu şekilde tuttum. Trabzanın etrafına bakın ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu şekilde sekiz tane ilmeğimi topladım. Tek seferde toparladım. İpimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum ve bir trabzan yaparak şöyle bir zincir çekiyorum. İpimi bu şekilde tutuyorum. Çok da ipimi uzatmadan hanımlar. Hemen şöyle bir ilmek aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz ilmeğimi bu şekilde tığımı etrafına şöyle toparladım.
Bu şekilde ben min midye diyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen ipimi toparlayıp ve şöyle bir trabzan yapıyorum. Şöyle bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle tek seferde alıyorum ve hemen bir trabzan yapıyorum ve son modelimi de yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen tek seferde alıyorum ve şöyle kenarda bir trabzan yaparak bakın modelimin ikinci sırası da bu şekilde oluyor sevgili hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın burada şöyle tekli zincir çekmiştim. Bakın içine şöyle bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. İpimi doluyorum. Hemen bakın şurada. Hemen batıyorum. Bir trabzan, iki zincir. Tekrar buraya batıyorum. İki zincir. Bakın şurada giriyorum. Bakın şuraya batıyorum. İki zincir çektim ve hemen trabzan yapıyorum. Ve iki zincir daha çekiyorum ve kenardaki trabzanımı yapıyorum. Şimdi modelimin bakın birinci aşamasını tamamladım. Şimdi ikinci aşamasını da ilk sırasını yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve dönüyorum. Aynı bu sırayı yapmış gibi yapacağım. Şimdi tekrar ipimi doladım. Bakın trabzanın tepesine batarak bir trabzan yaptım. Bir zincir, ipimi bu şekilde tutuyorum. Hemen trabzan etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmek toplayarak tek seferde kapatıyorum. İpimi doluyorum. Hemen trabzanın tepesine battım. Tekrar bir zincir, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Modelim bu şekilde ilerliyor sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bu şekilde modelimin iki sırası, iki sıradan oluşan bir model ve model bu şekilde ilerliyor. Her iki sırada modelimi tekrar, şimdi bu sıramı tekrarladıktan sonra trabzan sırası. Bir sıra model, bir sıra trabzan yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerle, ilerletmiş oluyoruz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi sizler için şöyle geniş bir parça hazırladım. Bakın dediğim kadar varmış modelim. Gerçekten şöyle güzel, şöyle nazik, hoş bir model. Bakın her iki tarafta da rahatlıkla şöyle kullanabileceğiniz bir model. Bakın çantalarınız içinde ideal bir model. Şöyle size detaylı göstereyim. Gerçekten çok kolay ama çok da beğendiğim bir model. Bu modelin her türlü rengini de yapabilirsiniz. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde şöyle görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.